Siyasetin salya akıtıcıları bizi bizden ediyor. Son dönemlerde hayli salya akıtıyorlar. Öylesine dehşetli, öylesine vahşi ve öylesine fecaatler ki her türlü palavra operasyon çekiyorlar, kendilerinden olmayan kadar toplumun tüm kesimine sirayet ederek bunu yapıyorlar. Fitne yayıyorlar, algı oluşturup fesatlıkla, yılansı yalanlarla saldırıyorlar. Ceylanın etrafını sarmış çakal sürüsü misali. Zihinleri, ruhları ve kalpleri alabora edici, kafa karıştıran senaryolarla her türlü şirretliği, terörü, fanatizmi milletin ekseninde körüklüyorlar. Ortamı gerdikleri gibi yumrukların daima sıkılı olmasıyla ahalinin sinir uçlarına dokunarak çatışma ortamı oluşturmanın gayretindeler. Halkı nasıl birbirine kırdırabilir, kışkırtabiliriz diye. Ve bunların iki hedefi var. Birincisi, kendilerinden olmayan, aynı mahallede yürümeyen, istek ve taleplerine biat etmeyen, siyasi, sosyal, kültürel ve ekonomi mecrada stratejileriyle hemhalden imtina eden her kimse tukaka misali aforoz ediliyor. Hasım kesilerek yok edilmesine odaklanılıyor. İkincisi ise vahim ve korkunç bir yayılmacı virüs misali akıttıkları salyalarda bir sınır ve bir ölçü, bir ahlak, vicdan, merhametin yoksunlukla Türkiye'ye ne olursa olsun yeter ki bizim istediğimiz olsun fikriyatı var. Milli birliğin, dirliğin, vatan, millet sevgisinin zerresi yok. Yeter ki karşıt rakip olan itibar suikastıyla toplum nezdinde güven kaybı yaşasın. Şahsın itibarı yerlerde sürünsün. Sokağa çıkmasın, ailesi de yüzüne bakmasın. Hazin olan da şudur ki böylesi ahlaksızlığı körükleyip yayan fitne ve fesatlar akla ziyan bir şekilde taraftar bulabiliyor olmasıdır. Akıtılan salyalarına salya olarak takılıp peşlerinde koşanlar onların vahşiliğine de rahmet okutmuyor değiller. Ne sorgulayan ne araştıran, doğru mu, yalan mı, gerçek mi, değil mi bakılmaksızın bizden ya deyip aşeriyorlar yaptıklarına. İşte sosyal medya denilen illet böylesi bir siyaset mekanı haline gelerek yayılmasına öncülük ediyor. Ve her siyasi linç bir deli kuyuya taş attı, 40 akıllı çıkarmaya çalışıyor akıbetiyle, aşılamadığı gibi ağlarına düşenin de vay haline illaki yara alıyor. Onun için diyorum ki tezelden bu siyasetin salya akıtıcılarına terbiye noktasında dur denilmesi gerekir, lakin toplum elden gidiyor. Çünkü bunlar öylesine dehşetli bir moda girmişler ki toplumun sinir uçlarını fena kaşıyarak kan akıtıyorlar. Irk, cinsiyet, inanç, ibadet, giyim, kuşam, tarih, gelenek, görenek, örf ve adet, ahlaki ve aile birliğini zedeleyen iç çatışmalar yaratıcı provokasyonlar geliştiriyorlar.
İç ve dış destekle yaptıklarını duyuruyorlar, taraftar kazanıyorlar. Ki sokak kavgalarının cinayetle sonuçlanan hesaplaşmaların temeline baktığımızda hep bu siyasetin salya akıtan fitnesinin etkilerini görüyoruz. Ve bu fitne göle atılan taşın yarattığı dalgalama gibi yaşamın her alanına sirayet ediyor, yakarak, yıkarak, çökerterek. Kendini onlardan korumaya çalışanın çabası bile nafile misale sonuçlanıyor. Hasılı kutuplaştıkça kutuplaşıyoruz. Irk, inanç ve tarihsel kimlik noktasında da dehşetli bir şekilde toplumsal bazda ıraklaşıyoruz birbirimizden. Birliğimiz, dirliğimiz, yarınlarımız siyasetin kutuplaştıran salyası yüzünden tehdit ve tehlike altında. Toplumsal bir akıbetsizlik var şu an. Bela bir hal. Şu 2023 odaklı seçim sürecinin daha bir vahimleştireceği de görülmektedir. Nitekim seçime doğru siyasetin seyrine baktığımızda vaziyetten aşağı kalır yanı olmadığı gibi kendine rant devşirme argümanı olarak da kullanan siyasiler söz konusu. Açık, şeffaf, samimi bir demokrasi anlayışını icra etmiyorlar. Eden de nadir, var olan da sessiz sükût takılıyor. Tipik bir bahanecilik ama salya akıtıcı siyaset büyük bir haşinlik akımıyla tek eksende havan dövüyor. Ki demokratik değerlerden hızla uzaklaşma hali de vahşi bir sürecin vücut bulmasına neden oluyor. Dikkat edilirse sağduyu diye bir kavram pek artık rağbet görmediği gibi itidal yöndeki çağrılara da toplumsal ruh kapalı. Özetle gidişat hiç de iyi bir gidişatı göstermiyor. Peki yapmamız gereken nedir? Aslında çözüm ve ortaya koyulacak irade çok basit. Siyasetin geçmişini ders ibret noktasında millet olarak demokratik tüm değerleri elek misali mevcut hali ayıklamalıyız. Fanatizmden uzak, fitne ve fesat kapalı, dünü yarına rehber edici akılla milli iradeyi üstün kılarak bizi biz yapan değerlerin etrafında kenetlenirsek sarı inek hikayesini yaşayamayız. Aksi takdirde daha çok ama çok sarı inekleri etrafımızı saran siyasetin salya akıtıcı fanatizmine kurban vermeye devam edeceğiz. Ki bu hal iyi bir hal getirmez. Onun için de demokrasiyi demokratik teamüllerle taçlandırmalıyız. Siyasetin fanatizmi körükleyen salyasına yem etmemeliyiz. HDP'li bakan olamaz. Bu kadar laf sonrası işte size siyasetin salya akıttırıcı diline bir örnek. Neymiş? HDP'li biri bakan olamazmış. Yok daha neler. Kim demiş? Neye istinaden bunu söylemiş? Ondan önce var olan zihniyeti sorgulamak lazım. Eğer ki ister bayan, ister erkek her neyse, kişinin cebinde TC kimliği varsa ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysa, devletin tüm yasalarından yararlandığı gibi sorumluluk sahibi ise, seçilen ve seçebilense, ister vekil, ister bakan, ister cumhurbaşkanı seçilme vasfı ve mevzuatına nailse, hiçbir güç, hiçbir siyasi fikir ya da oluşum Bu kişi için bakan olamaz deme hakkına sahip olamayacağı gibi tahakkümde de bulunamaz. Kaldı ki yasal ve legal mecliste temsiliyeti bulunan partiye mensup olan kişiye böylesi bir çekince, dayatma söz konusu olamayacağı gibi engeli yekün vaziyette anayasal suç teşkil eder. Çünkü orta yerde bir anayasa vardır. Her ne kadar yamalı bohça olsa bile Türkiye demokrasiyle, kanunlarla yönetilen ve hukukun üstünlüğüne şiar olmuş devlet nizamıyla siyasi konjonktüre göre hal ve hareket içerisinde olamaz. Olmasına da izin vermez. Ama kalırsa işte o zaman ülke muz cumhuriyetine döner. 90'ların zihniyeti yeniden ikmale gelir. Günün sözü, bir gün uyandığında yapmayı isteyip de yapmadığın şeyler için zamanın kalmadığını fark edeceksin. Hayırlı cumalar.